Bir giyim mağazası yüz elli T L'ye sattığı elbiselerde yüzde elli indirim yaptığına göre yaptığı indirim tutarı ne kadardır? Şimdi burada bunu şu yöntemle hesaplayabiliriz. Şimdi zaten yukarıdaki örneklerde de ne vardı? Birinci yol, ikinci yol diye vardı. Sıra sende altıyı birinci yolla yapalım. Şimdi biz tutarı hesaplamaya çalışıyoruz değil mi? Neydi tutar? Tutar eşittir temel sayı çarpı yüzde payı bölü yüzdü değil mi? Tamam. O zaman bu şekilde yazalım. Biz neyi? Tutarı arıyoruz zaten. O zaman temel sayıyla yüzde payını çarparım. Temel sayımız ne? yüz elli. Tamam. Temel sayımız bu. yüz elli çarpı ne? Sattığı elbis, elbiselerde yüzde elli indirim yapıyor. O zaman yüzde elliyi de yazdık. Bölü ne diyordu? yüz. Tamam. Şimdi çarpmadan hemen sadeleştirmelerini yapalım. Sıfırları mesela buradan sıfır gitti. Buradan gitti. Bir de buradan gitti. Bir de buradan gitti. Tamam. O zaman ne kaldı? on beş kere beş kaldı. on beş kere beş nedir? yetmiş beş T L'dir. yetmiş beş T L. O zaman neymiş yetmiş beş T L? Tutarımız eşittir yetmiş beş T L diyoruz. Şimdi bu sıra sende yediye bakalım. Bir dondurma firması dört bin T L tutarında sattığı dondurmalar için alıcı firma, firmalara yüzde on beş elektrik parası ödediğine göre elektrik parası tutarı ne kadardır? Şimdi burada da ikinci yolla hesaplayalım. Şöyle diyelim. Mesela yüzde on beş ödüyormuş. O zaman dört binde ne kadar öder diyoruz. Buraya e, x koyuyorum bilinmeyen olarak. Şimdi burada da aslında çok farklı bir şey yok. Aynısını yapacağız. dört bin çarpı on beş eşittir yüz çarpı x diyoruz. Yani x yerine a veya y herhangi bir şey de yazabiliriz. Şimdi burada da bununla bunu çarpıp yüze böleceğiz yani. Yine aynı şey. Sıfırlarını yine sadeleştirelim. sıfır gitti, sıfır gitti, sıfır gitti. Buradan da sıfır gitti. Ne kaldı? kırk çarpı on beş kaldı burada. kırk çarpı on beş yaptığınızda da zaten ne olur? altı yüzü elde edeceksiniz zaten değil mi? Evet, altı yüz. O yüzden altı yüz eşittir x deriz. Yani şuraya altı yüz getirebiliriz biz. O zaman elektrik parası tutarımız neymiş bizim? Tutar eşittir diyorum. altı yüz T L diyerek bitiriyorum.